Uzak dur benden!
Peri benim, sakin ol.
Ne oldu? Peri?
Özür dilerim. Ne oldu, niye öyle yaptın ki?
Narin özür dilerim.
Tamam tamam, bir şey yok. Ben sadece üstünü örtmek istemiştim.
Çok özür dilerim. Korkma canım, biz yanındayız, tamam mı? Korkmana gerek yok. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Söz. Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Otursanıza.
Vallahi İnci Hoca gelmek istemedi. Biz zorla getirdik.
Öyle mi? Neden gelmek istemediniz?
Hayır hayır, öyle gelmek istememek değil. Yani bir nedeni yok tabii, bir de Rüya da abartıyor şimdi.
Bilseydim davet etmezdim. Kimseye zorla bir şey <laughs> yaptırmak istemem.
Hayır, zorla değil. Gerçekten değil yani öyle bir nedeni de yok. Ya bu yaşananlardan sonra galiba ben evden dışarı çıkmak istemedim. Hepsi o.
Ben de bunu bildiğim için biraz kafa dağıtın istedim. Ben de aynı durumdayım. Allak bullak oldum herkes gibi.
Hepimiz payımıza düşen acılardan nasibimizi alıyoruz galiba. Da önemli olan yola devam etmek.
Dün sizden çıktıktan sonra marketin önünden geçtim. Açıktı.
Aa.
Ne soracaksanız açık açık sorun. İmaları sevmem.
Sen dün birinden mi kaçıyordun?
Evet.
Ne diyorsun Peri?
Babam mıydı?
Evet.
Evi nereden öğrenmiş peki?
Bilmem, kaçarken sormak aklıma gelmedi.
Oha, olaylara gel.
Ha, sen dün o yüzden bıçakla yattın.
Bıçakla mı yattın?
Tamam, sordunuz sorularınızı.
Canım. Bak biz bunların hepsini çözeceğiz. Halledeceğiz yani. Seninle konuştuğumuz gibi arkamızda bırakacağız, toparlanacağız, tamam mı?
Kötüler ölmedikçe ne anıları ölür ne de unutulurlar.
Ölmedikçe derken?
Ne anladıysanız onu diyorum işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.